Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir mobil oyunlar bölümüyle karşınızdayız. Umarız geçen haftaki bölümü beğenmişsinizdir.
Karşınızdayız. Aynen, bu hafta da çok güzel oyunlarımız var.
Evet, bu haftakiler bence geçen haftakilerden daha güzel.
Daha güzel, daha eğlenceli yani. Biraz daha renkli oyunlarımız var.
Hani zaten her hafta daha iyisini bulmaya çalışıyoruz.
Aynen.
İstersen bu haftanın en çok ses getiren oyunuyla başlayalım.
Aynen.
Angry Birds iki.
Yani yeni çıktı zaten oyun. Bir anda çıktı daha doğrusu.
Yani bu aynen bir anda çıktı. Ee, ikiye kadar arada çok bölüm çıktı hani Angry Birds birden sonra, ilk oyundan sonra.
Abi ben onu araştırmıştım, yaklaşık sanırım on dört ya da on beşinci oyun.
Heh. Çoğu beğenilmedi çünkü kimisi işte çizgiden saptı, kimisi işte farklı şeyler öne çıkartarak temayı değiştirdi.
Evet. Tema değiştirdi işte, uzaya gittik, oraya gittik, buraya gittik falan.
Ama bu oyun özüne dönmüş, artı çok daha gelişmiş.
Devam oyunu. Devam oyunu. Neler var abi? Bir kere grafikler çok değişmiş yani, fark ediyorsun ilk oyundan sonra.
Neler var abi sayalım.
İlk oyun Angry Birds birden bahsediyorum. Kaç sene önce çıkmıştı yani.
Hı hı.
Şimdi grafikler veya böyle parçacıklar, efektler daha iyi. O patlama efekti işte kuşu atınca gerçekten fark ediyor.
O parçalanma efektleri falan çok daha iyi bir şekilde ekrana yansıtılıyor. Bir de kart sistemi gelmiş.
Aynen, kart sistemi gelmiş, o çok ilginç. Yani artık kuşlarımızı kartlarla seçiyoruz.
Rastgele gelmiyor. Biz kartlardan seçiyoruz. O kartlar da zamanla açılıyor.
Aynen, istediğimiz kuşları kullanıyoruz. O da bölümlerle alakalı aslında. Bölümler biraz daha böyle birbirine bağlanmış. Yani daha iyi hikayeyi aktarıyormuş gibi işte domuzları.
Şöyle söyleyeyim, uzun sürüyor.
Ya evet.
Hani hemen bitmiyor bölümler. O avantajı var.
Ya Rovio iyi iş çıkarmış ya.
Bu sefer olmuş abi.
İndirmek isterseniz hemen buraya tıklayabilirsiniz.
Hem Android hem iOS ücretsiz.
O zaman ikinci oyunumuz nedir?
Ee, Battle Golf.
Battle Golf çok enteresan bir oyun. Pikselleştirilmiş.
Ya böyle ilk baktığında beğenmezsin. Ne bu dersin hani bu grafikler ne?
Grafikleri yüzünden aynen.
Ama mükemmel bir oyun. Özellikle arkadaşlarınızla bir oyun oynamak istiyorsanız bunu deneyin.
Eğlenceli. Multiplayer olarak e, tek haritadan tek cihazda oynayabiliyoruz değil mi abi? Ve golf savaşı mı yapıyoruz?
Hiç internete, işte Bluetooth'a falan hiç gerek yok. Aynı cihaz üzerinde iki kişi oynayabiliyor. Ama ben e, tablette oynamayı tercih ediyorum. Hani ekran daha büyük oluyor ya.
Biraz daha büyük. Ne yapıyoruz peki, golf savaş mıdır nedir yani?
Şimdi en basit şekliyle anlatmaya çalışayım. İki tane ada var. İnsta şey, golfçüler üzerinde duruyor.
Uçta böyle.
Ortada da işte bayrak, delik var.
Hı hı.
İkisi de atışlar yaparak işte ortadaki deliği bulmaya çalışıyorlar.
Skor elde etmeye çalışıyor.
E tabii karşıdaki arkadaşımız.
Hı hı.
Ama bu esnada karşımıza çok ilginç şeyler çıkıyor.
Aynen, çünkü böyle fizik, çevre fiziği de etkileşime geçiyor oyunda. Mesela vuruyorsun.
Mesela şöyle bir şey var. Senin diyeceğini tamamlayayım.
Ha.
Top mesela kuşun yanına düştü. Kuş alıp kaçıyor topu falan böyle. Değişik şeyler oluyor.
Enteresan martılar falan arkadaşınıza atabiliyorsunuz. Adam düşüyor, zaman kaybediyor falan böyle.
Heh, aynen o atış yapamıyor mesela o.
<laughs> Bir de hedef noktası değişebiliyor yani, onu da canlı yapmışlar. Mesela ada gidiyor, yerine balina geliyor falan böyle.
İnip çıkıyor falan böyle. Hareket, dinamik bir oyun.
Mizahi iyi bir oyun yani. Dinamik.
Retro karaktere sahip. Ses efektleri de aynı şekilde chiptune falan ayarlanmış.
Aynen, pikselleştirilmiş. Chiptune.
Ee, oyun hem Android hem iOS ücretsiz.
Ve buradan indirebilirsiniz.
Orada. Miner Z. Z.
Miner Z. Bu neydi? Biraz daha şey Atari oyununa benzeyen bir şeydi değil mi?
Hı.
Sürekli böyle kazarak iniyorsun.
Zombiden kaçma oyunu ama o kadar farklı yapmışlar ki birazcık çok bir gıdım Minecraft havası var.
Alakası yok yani.
Değil mi?
Evet. Ya şey olarak, pikselleştirme olarak bir de kareler zaten.
O kazma şeyleri falan. Şimdi ne yapıyoruz? Yeryüzü zombi dolmuş. Bizim karakterimizin tek yapacağı şey e, kazmak.
Daha derine.
Aynen, daha derine kazmak.
<laughs>
Bunu nasıl yapıyoruz? Ekranın sağına ve soluna tıklamamız gerekiyor.
Otomatik.
Karakter her tıklayışımızda işte kazmaya başlıyor. Topraklar kolay kazılırken bazı materyaller zor kazılıyor falan.
Hı hı. Üç kere de işte çatlıyor çatlıyor sonra kırılıyor gibisinden.
Peşimizde de durmadan zombiler geliyor.
Hı hı.
Buna ek olarak bölümde işte rastgele serpiştirilmiş altınlar var. Onları toplamamız gerekiyor.
Hmm. Ya en güzel yanı aslında oyun sonsuz koşu gibi sürekli aşağı iniyor abi ama sen sadece sol sağ yönetiyorsun ya. O yüzden böyle beklemediğin anda beklemediğin şeyleri kaçırabiliyorsun ve alamıyorsun bir daha yani.
Aynen.
O açıdan biraz stratejik gibi.
Zombiye değersen de ölüyorsun tahmin ettiğin gibi.
E yani. Güzel bir platform oyunu ya.
Aynen. Ve en iyisi ücretsiz.
Ya beceri gibi de.
Nereden indirsinler?
Şuradan indirsinler o zaman ya Android ve iOS için. İndirebilirsiniz arkadaşlar. Bize güvenin.
Diğer oyuna geçelim mi? Senin bahsettiğin bir oyun vardı ya, onunla devam edelim.
Tamam. Sword of Xolan.
Heh.
Sword of Xolan abi Türk yapımı bir oyun Alper Sarıkaya'nın. Daha önce hiç Manugono'yu duymuş muydun?
Platform oyunlarına çok düşkün. O yüzden duydum.
Evet.
Duymaz mıyım?
Manugono bir iki onu yapmıştı Alper Sarıkaya. Şimdi de Sword of Xolan diye bir şey yapmış. Müthiş olmuş. Ben çok beğendim.
Sen anlat biraz, platform oyunlarına meraklısın, sen daha iyi bir değerlendirme yaparsın.
Tamam. Platform oyunu abi. Mesela Manugono'yu oynadın ya, onun gibi platform düşün. Bölüm sistemi aynı. Yine yıldız falan topluyorsun. Ama bu sefer işin, işin içine aksiyon da girmiş.
Nasıl?
Kılıç var abi. Ya yakın dövüş var. Bir tane tuşumuz var. İşte bir hareket ediyorsun bir yerle. Bir yerle de ya yakın dövüş yapıyorsun ya da büyü.
Hmm.
Hadouken atıyorsun, fireball atıyorsun falan böyle.
Yine düşmanlar falan geliyorlar.
Yine bölüm tasarımları çok güzel. Dikenler, düşmanlar var, işte yaratıklar var.
Engeller, tuzaklar var.
Her bölümde üç tane tutsak var. Onları bulmaya çalışıyorsun. Gizli bölümler de var oyunda. O çok iyi olmuş. Yani haritalarda mesela duvar ama geçersen gizli yer oluyor falan böyle.
Ha.
Gayet güzel bir oyun olmuş yani mobil oyunu.
O tarz şeyler var.
Grafikler de çok iyi, seslendirmeler de çok başarılı yani. Ve en iyisi Android için ücretsiz ama kötüsü iOS için ücretli.
Diğer oyuna... Evet ama çok yüksek bir ücreti yok.
iki yetmiş.
Nerede indirsinler?
iki buçuk lira.
Yine şuradan indirin.
Aynen.
Şimdiki oyunumuz çok sinir bozucu. Barkın dedi ki bu oyunu neden koyduk?
Çok.
Çok tipsiz bir oyun. Ama ben koydum ya, çok güzel oyun bence.
Aynen.
Neden tip, tipsiz ve sinir bozucuyuz anlat.
Aslında fikri güzel ama aynen neden olduğuna gelelim. Şimdi abi bir sonsuz koşu oyunumuz. Becerik, beceriksizlik oyunu diyeceğim şimdi hatta yani. Sırıkla koşan bir hayvan var, tamam mı?
Becerik oyunu.
Böyle morumsu renkler de sinir bozucu zaten.
<laughs>
Sırıkla koşuyorsun boşluklardan, hani sırıkla uzun atlaman lazım. Öyle geçebiliyorsun sadece. Ama adamlar öyle bir noktayı baz almış ki sırığın sadece ucu etkili. Hani bilirsin onu, bir sürü oyun gösterdik yani mobil oyunlarda zaten.
Ya anlık bir yere basınca anca başarılı olabiliyorsunuz yani.
Aynen, bir de hemen geçmiyor.
Bir saniyeyle kaçırmanız ya da erken basmanız başarısız olmanıza sebep oluyor.
Yani mesela basıyorsun hani hemen atlayıp geçmiyor. İlk onu böyle yaylandırıyor, kendi yaylanıyor. Gıcık bir şey ya. Hiç, hiç sevmedim yani ben bunu.
Ya beceri oyunlarından hoşlanıyorsanız mutlaka indirin. Zaten iOS'a da Android'e de ücretsiz.
Ücretsiz aynen.
Nerede indirebilirsiniz? Tabii ki de buradan.
Sen göster abi. Ben sevmiyorum.
O zaman güzel bir oyunla, aksiyonlu bir oyunla devam edelim abi. Fingers of Fury.
Fury.
Çok hoşuma gitti benim bu oyun çünkü düşüncesi çok güzel geldi. Ortada bir adam var.
Basit bir de ya.
Basit aynen.
Yormuyor.
Şey böyle stres atma, hani metroda, otobüste bilmem nerede böyle hani zaman geçirmelik. İki tane tuşunuz var sadece, yumruk, tekme. Kung fu zaten.
Ekranın sağına basınca yumruk atıyordu. Soluna basınca da tekme atıyordu. Yanlış hatırlamıyorsam.
Aynen, ya da tam tersi.
Yok yok, böyle doğru hatırlıyorum.
Düşman yağıyor size.
Aynen.
Siz de hoda hoda falan böyle.
Ya oyun çok güzel de aslında orijinal de bir fikre sahip. O ragdoll efektleri biraz daha iyi mi olsaydı sanki?
Aynen. Ya onu artık biraz şey yapmışlar hani. Ragdoll seviyor insanlar diye çok üstünde durmamışlardı bence.
Ha.
Zaten çok şey bir oyun olduğunu zannetmiyorum ya. Geliştiricinin çok iddialı olduğunu zannetmiyorum yani.
Ama keyifli bir oyun ya.
Keyifli aynen. Vakit geçirmek için güzel yani.
Ya en önemlisi de ücretsiz ya. Bu haftaki bütün oyunlar ücretsiz ya, dikkat ettin mi?
iOS ve Android'e. Evet. Ya Angry Birds mesela beni şaşırttı yani.
Peki bunu nereden indirsinler, sen göster.
Onu buradan indirebilirsiniz. Tam bu yumruğun üstünden. Çünkü Fingers of Fury.
Aynen, Fingers of Fury. Nerede indirilir? Tepeden indirilir. Bu hafta da bu kadar.
Aynen.
Elimizde oyun kalmadı. Umarız hepsini beğenmişsinizdir.
Ama güzel oyunlar çıkacak. Ya yaz döneminde abi bak, bilgisayar oyunlarını geç, mobil oyunlar daha iyi, farkında mısın? Yani her hafta güzel şeylerle karşılaşıyoruz. O zaman bir sonraki hafta görüşmek üzere diyelim.
Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın. Bu arada arkadaşlar, eğer videoyu sitemizden izliyorsanız buradan buradan linklerini görememişsinizdir muhtemelen. Onun için aşağıda açıklama kısmında oyunları bulabilirsiniz. Hoşça kalın.